Kestirmeden çıkacağım. Teşekkür ederim. Tamam. Teşekkür ederim. Pınar, lavaşla ayran alsan gelsen. Ayran
Anneannem maymun. Bir şey diyeceğim, ıslak mendiller kaldı vallahi.
Sen paranı öde bana gel. Paranı öde bana gel. Oraya. Öde gel.
İyi ki aldık ayırdık yani, yoksa kalmayacak.
Kuşu gelmiş. Sen paranı öde gel oğlum. Kızım hanginizsiniz? Öde gel.
Ve bağışımızı yaptık. Yapacağız inşallah.
Ne kadarlık satış yaptınız peki? Yani ne kadar oldu değil de e, karla sattınız.
Yüzde yüz karla sattık. Hepsini LÖSEV'e veriyoruz.
LÖSEV'e bağışlayacaksınız değil mi? Sınıf olarak mı? Siz sınıf olarak
Ben iki sınıf annesiyim. İkisine de yüz iki yüz tane, yani toplamda iki yüz tane sattım. Geliri iki katına mal ederek hepsini sattık.
Tamam, teşekkür ederim.
Hepsini LÖSEV'e bağışlıyoruz.
Bağış, bağış.
İnşallah.
Zaten yarım.
Pideler ne?
on beş lira.
Şurada ne oluyor? Şimdi elli kuruş var, elli kuruş.
Barajda yansın yüreğim yansın. Ben istemişim seni de vermeyenler utan. Ben istemişim seni de vermeyenler utan. Sarılsak da olmayı, darılsak da olmayı, sarılsak da olmayı, darılsak da olmayı. Seven sevenin de böyle darılmaz. Anladım ki sen de bana yar olmaz. Çok arasın benim gibi güzelim, erkeklerin yanına da kar olmaz. Seven sevenin de böyle darılmaz. Anladım. Delikanlı dedin, sözünden geri kalma. Delikanlı dedin, sözünden geri kalma. Sevdiğin gibi hayırsız da hiç kimseye yar ol. Sevdiğin gibi hayırsız da hiç kimseye yar ol. Sarılsak da olmayı, darılsak da olmayı, sarılsak da olmayı, darılsak da olmayı. Seven sevenin de böyle darılmaz. Anladım ki sen de bana yar olmaz. Çok arasın benim gibi güzelim, erkeklerin yanına da kar olmaz. Seven sevenin de böyle darılmaz. Anladım ki senden bana yar olmaz. Çok arasın benim gibi güzelim, erkeklerin yanına da kar olmaz.
Şunları bırakalım.
Ben gece bekleydim, ben gece bekleydim, o gündüz kaçtı geldi. Yar sevduğum o gündüz kaçtı geldi. Kemençemin telleri, kemençemin telleri, sarı sarı saçından, yar sevduğum sarı sarı saçından. Yenge hoşlanırım, yenge hoşlanırım, sarı kız kardeşinden, yar sevduğum elinden, ben dayımın emini, yar sevduğum ben dayımın emini.
Alacaksan al beni, alacaksan al beni, yeter aratma beni. Yar sevduğum yeter aratma beni. Dolu kapandı yaptı yolu kar yağdı, dolu dolu kapandı yaptı yolu bir rengi.
Yavaş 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 yavaş.
Ee, önce sizi tanıyalım. Ondan sonra da bu e, yardım için, kampanya için e, bize bu bilgiyi aktarır mısınız?
Evet, Halil Kocatürk, bin dokuz yüz yetmiş beş Manisa doğumluyum. Öğretmenlerim e, ve idari grup olarak e, LÖSEV iki sekiz Kasım biliyorsunuz LÖSEV haftası. E, çocuklarda duyarlılığı artırmak e, ve bu duyarlılığın e, sadece duyarlılık olarak değil de davranışa geçmesi için e, böyle bir dokuz Kasım'da LÖSEV yararına kermes planladık. Sağ olsun çocuklarımız, velilerimiz, yoğun bir katılımı siz de gördünüz.
Evet.
Çok güzel bir etkinlik oldu.
E, bu etkinlikte e, çocuklar e, bahçede çıkıp da aynı zamanda etkinliğe katılıp bir müzik, e, yani hem eğlendiler hem e, bir yarar yapıldı. E, bu konuda da aklında yani çocukların burada e, neşe içerisinde oynadığını da gördük.
Evet, çocuklara e, hem yardım yaparken bu yardımların kime gittiğini bilmiyorlar. Hem eğlendiler hem de hiç tanımadıkları çocukların e, tedavi giderleri için e, destek oldular. Biz de bunu biraz şölen havasına çevirdik.
Evet.
Çocukların eğlendiği, bir de biliyorsunuz e, birinci araya giriyoruz bu cuma.
Evet.
E, birinci araya girdiğimiz için e, bu aranın yorgunluğunu, e, stresini artı Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, yarın e, ebediyete intikalinin yıl dönümü.
Evet diye bir gün. Evet.
Biz hem bu maksatla da zaten okulda yarın da çok güzel bir programımız var. Ama bundan önce LÖSEV'le ilgili bir duyarlılık oluşsun. Çocuklarımızla e, hem eğlenip hem öğrendikleri hem de e, bu duyarlılıklarının sonucunda e, tanımadıkları çocuklara yardım kampanyasında onlar da o bilinci oluşturmak, o duyarlılığı oluşturmak için böyle bir kampanya planladık. Hem eğlendik hem öğrendik diyelim.
Öğren. E, burada e, velilerin yapmış olduğu kendi e, elleriyle e, burada işte ürünler satıldı.
Evet.
E, veliler de buna e, çok katkı sağladı. E, bunun için siz ne diyorsunuz?
Evet, e, gerçekten ben Uğur Mumcu'da yirmi üç Haziran iki bin yirmi ikide göreve başladım.
Velilerin de etkisi çok.
O günden bugüne gördüğüm e, çok duyarlı bir veli kitlemiz var. Yani Uğur Mumcu Ortaokulu'nu Uğur Mumcu yapan velilerimizin duyarlılığı. Bu sosyal e, yardım projesi olunca bu projeye katılımları çok güzel oldu. Ben bu noktada da tüm velilerime gerçekten gösterdikleri sabahın sekizinden bu yana e, desteklerden dolayı da ayrıca teşekkür ederim. Gerçekten çok büyük bir duyarlılık gösterdiler. Sahiplendiler. Sahiplenmenin ötesine geçtiler. E, çok güzel, çok ince, çok zarif bir davranış. Ben velilerime de teşekkür ediyorum.
E, müdürüm, e, bu yardımların e, birçok kez e, yapılıyor Türkiye genelinde e, ve okulda da e, yapılıyor. Siz bu yardımların e, devam edeceğini veya ileride e, bu tür kampanyalar düzenleyecek misiniz?
Evet, biz çocuklarımızla sosyal sorumluluk projelerinde daha fazla çocuklarımıza sorumluluk verip onlardaki e, duyarlılık kısmının, e, çünkü biz bir toplum olarak yaşıyoruz. Toplumda e, bazen gerçekten duyarlı bireylere ihtiyaç var. Bu duyarlı bireyleri oluşturacak da yine eğitim kurumlarıdır. Biz onlara bunu bir şekilde e, öğretmemiz gerekiyor. Bu da bu şekilde projelerle, hatta bundan daha öncesi öğrencilerimiz geldi bizim. Onlar kendi hazırladıkları bir projeden bahsettiler. İşte toplumda yardıma muhtaç e, insanlara yardım etmek istediklerini ve bunu hiçbir öğretmen veya e, büyük tarafından yönlendirilmeden tamamen çocukların ve biz buna da ön ayak olduk. E, amacımız bizim burada çocukların yardım etme bilinci ve onun e, gururunu ve onun e, sempatisiyle birlikte e, gelecekte duyarlı bireyler olmasını sağlamak amacımız bu.
Aynen. Sağ olun. Peki biz de bu kampanya adına e, hem sizlere hem buradaki e, öğretmenlerimize e, ve velilere e, sizin adınıza bize teşekkür ediyoruz.
Ben de gerçekten emeği geçen öğretmenlerime, idareci arkadaşlarıma, velilerime, artı bugün gerçekten burayı şölen havasına çeviren öğrencilerime teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Verdiğiniz bilgiler için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.